İngiltere ve dünyadan gelişmeler. yirmi beş Kasım iki bin yirmi bir. Gikder Haber Bülteni. Fransa'dan İngiltere'ye geçmeye çalışan göçmenleri taşıyan bot dün battı, yirmi yedi kişi hayatını kaybetti. İran ve Irak'tan yola çıkan Kürtleri taşıyan botta yaşamını yitirenler arasında hamile bir kadın ve üç çocuğun olduğu açıklandı. Fransız polisi kazayla bağlantılı oldukları iddia edilen beş kişiyi tutukladı. İngiltere İçişleri Bakanı Priti Patel ise göçmenlerin vardıkları ilk güvenli ülkede kalmak için başvuru yapması gerektiğini vurguladı. Yaşanan katliam nedeniyle göçmen dernekleri bugün eylem yapacak. İngiltere Ulusal İstatistik Ofisi geçtiğimiz yıl İngiltere'de on altı yaşından büyük her üç kadından birinin tacize uğradığını ve ülkede kadınlara ve kız çocuklarına yönelik şiddetin kalıcı etkisine ilişkin bu oranınsa üçte ikiye yükseldiğini duyurdu. Polis raporlarına göre iki bin on dokuz Mart ila iki bin yirmi Mart tarihleri arasında işlenen kadın cinayetlerinin yüzde kırk altısı aile içinde işlendi. O N S, tecavüze veya tecavüz girişimine maruz kalan kadınların yaklaşık yüzde altmış üçünün zihinsel veya duygusal sorunlar yaşadığını ve yüzde onunun bunun sonucunda kendilerini öldürmeye çalıştıklarının altını çizdi. Kadınlar bugün yirmi beş Kasım dolayısıyla alanlara çıkıyor. İngiltere'de fiziksel korona önlemlerinin ne kadar koruma sağladığını araştıran bilim insanları maske olmadan sosyal mesafenin anlamsız olduğu sonucuna ulaştı. Cambridge Üniversitesi'nde yapılan araştırmaya göre iki metrelik mesafenin açık havada bile potansiyel enfeksiyona karşı koruyamadığı sonucuna varıldı. Ekip bulgularının ülke kış aylarına girerken koronavirüs aşısı yaptırmanın, kapalı alanları havalandırmanın ve maske takmanın devam eden önemini vurguladığını aktardı. İngiltere'de sosyal mesafe pandemi kısıtlamalarının gevşetilmesinin bir parçası olarak Temmuz ayında bir metreye düşürülmüştü. Avrupa Birliği'nin ilaç düzenleyicisi Avrupa İlaç Ajansı, BioNTech Pfizer şirketinin yeni tip koronavirüs aşısının beş ila on bir yaş aralığı için güvenilir olduğunu bildirdi. Açıklamada tavsiye kararının iki bin kadar çocuk üzerinde yapılan araştırma sonucunda alındığı, yan etkilerinin aşının yapıldığı bölgede ağrı ve kızarıklık, yorgunluk, baş ağrısı, kas ağrısı gibi diğer yaş gruplarında görülenlerle aynı olduğu aktarıldı. Fransa'nın başkenti Paris'te Aktit'in çağrısıyla bir araya gelen kurumlar Türkiye'de artan yoksullaşmayı protesto, protesto edenlere yapılan saldırıyı kınadı. Eylemde konuşan Aktit Eş Başkanı Kemal Karanfil, işçi sınıfı ve emekçilerin artan faşist saldırılara, yaşam koşullarının kötüleşmesine karşı artık yeter diyerek sokaklara çıktığını söyledi. Karanfil, internasyonel dayanışmanın yükseltilmesi çağrısında bulundu. Son yirmi dört saatte Britanya'daki pozitif koronavirüs vaka sayısı kırk yedi bin iki yüz kırk, virüs sebebiyle yaşamını yitirenlerin sayısı ise yüz kırk yedi oldu.
Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.